Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle beraber tabii ki de Brookhaven'ı puanlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. İşte böyle yani kuaförü puanlayacağız şu an. Evet, burada oje eşyası gelmeliydi bence. Yani stand güzel ama oje eşyası gelebilirdi şuraya arkadaşlar. Yani ben o yüzden de yani puanımı evet, şu yazı kısmına yazacağım. Kuzenimle beraber. Kuzenim de yazıyor tabii ki de oje standı. Güzel bence demiş. Tam güzel. Evet, benim için de güzel. Ve puanımızı puanımızı da vereceğiz arkadaşlar. Hemen puanımızı vereceğim. Bir dakika, yanlış aldım. Evet, yazıyorum. Ben böyle yani böyle verdim. Onunla konuşabiliyorum aslında, siz duyamıyorsunuz. Ee, güzel bence dedik. O da yedi verdi. Hadi bakalım, ben beş verdim, o yedi verdi. Şimdi nereye puanlayacağız? Şurasını puanlayacağız. Kuaför şeyi burası. Burasını daha güzel yapabilirlerdi. Mesela şu köşe yerine. Ee, mesela şurayı daha da güzel yapabilirlerdi benim için. Yani kötü yani biraz. Tam bu hale güzel olmuş. Bu efekti yapmışlar. Güzel olmuş. Bu arada bunu shorts olarak yükleyeceğim. Birazcık da kısaltacağım. Burası zaten saç yıkama bir yeri biliyorsunuz ki. Bence burası çok kötü. Yani burayı daha şu köşe taraflarını özellikle daha iyi yapabilirlerdi. Ee, ben de puanımı şu an arkadaşlar verdim şu an puanımı. Evet. Yani buraya yani şu köşeye güzel bir şey olsaydı güzel olurdu diye düşünüyorum. <laughs> Canım benim. Neyse arkadaşlar. Şimdi burası. Evet, burası güzel olmuş. Evet. Burası güzel de şu yani sandalyelere bakar mısınız? Keşke burası daha güzel bir yer olsaydı. Neyse şimdi çıkacağız. Başka bir yere gideceğiz herhalde. Bilmiyorum.
Şimdi buraya gideceğiz ve ışınlanacağız yani. üç, iki, bir. Dondurmacıya ışınlandık arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu dondurma kapları işte gördüğünüz gibi mesela bir tane alalım mesela buna. Ama daha çok gelebilirdi be. Gelebilirdi. Aa, kuzenimin favorisi. Favori dondurmasıymış. Neyse arkadaşlar, burası böyle. İşte yani. Yani keşke dondurma
Dondurma külahlarını keşke alabilseydik. Bir de bardak alabilseydik yani. O yüzden ben sekiz puanımı vereceğim. sekiz mi vereceğim orasını bilemiyorum. Belki farklı bir şey yapabilirim.
Aynen sekiz verdim. Neyse, o yüzden de farklı bir yere gidelim mi acaba? Acaba bilmiyorum arkadaşlar ama neyse. Tabii ki de belki de ne olacağını bilemiyoruz. Ve şimdi evet, şu dondurma şey kapanabilseydi, dokunmatik olsaydı güzel olurdu. Şimdi ışınlanıyoruz. Işınlandık arkadaşlar. İşte burası yani oyun salonu. Hadi bakalım, burayı hiç ben sevmiyorum. Ve üst kat zaten hep boştu. O yüzden birazcık hızlandıracağım yani buraları. Hızlandırdım, o yüzden konuşmayacağım. Bakıyoruz böyle sipariş bence kötü. Neyse üst kata gidelim arkadaşlar. Zaten üst kat çok boş. Hiçbir şey yok. Aynen kuzenim doğru söylüyor. Neyse. Bakıyoruz. Bence çok kötü. Hadi puanımızı verelim. Oo, çok yüksek puan yedi. Neyse hadi bakalım. Bakalım. Acaba hangi puanı versem, vereceğim, donda altımı versem acaba arkadaşlar. Bir de duvarların hepsi çok kötü yani, bakar mısınız? Aşırı kötü, aşırı kötü. Neyse arkadaşlar. İşte böyle burası. Aynen aynen böyle. Bence birazcık daha şey yani olabilirdi. Yani arkadaşlar. Ama benim sesimi duyabiliyor yani. Şimdi motorla gidiyoruz. Burayı hızlandır. Işınlanarak gelmek istedim. Biliyorsunuz ki burası değil yani çocukları alıyorlar buradan işte evet ediniyorlar. Adını unuttum işte D K'da aynen. Ve burası öyle biraz işte böyle buraları da hızlandıracağım. Yani biz böyle bakıyoruz. Yani puanlamak için bakıyoruz yani güzel mi diye. Hadi bakalım, bakıyoruz bakıyoruz. Yani böyle birkaç kere böyle. Hadi bakalım böyle. Bebek var ama canlı olsaydı güzel olurdu. Hem de yenilensin yani, böyle bebek mi olur? Neyse arkadaşlar. Yani bir de yani havuzu koyulabilsin yani onu gezebilsin. Tamam. Ee, yanında var da neyse biz hayalet şeyini yapacağız. Yani burada hayalet var mı diye. Bay bay.